Yani bu Rabia işaretini yapmayan yok. Bu parmak artık ne hale geldiyse ben de anlamadım bu işi. Herkes yapıyor. Rabia'mız var diyorlar. İyi, neymiş Rabia? Tek devlet, tek millet, tek vatan, tek devlet, tek millet, tek vatan.
Tek bayrak.
Teki unuttuk. <laughs> Madem İhvan-ı Müslim'in çok iyi bir şeydi, niçin Mısır ordusu İngiliz Yahudisi Allenby ile beraber Filistin cephesinde Mustafa Kemal Atatürk'e karşı savaştı? Niçin İngiliz ordusunda görevli Mısır askerleri Kudüs'ün Yahudi ve Hristiyan çizmeleri altında çiğnenmesi için Yahudilerle beraber Müslüman Türk ordusuna karşı savaştılar? Madem Suudi Arabistan'ın rabıtası çok iyi bir örgüttü, Dünya İslam Birliği'ydi, o zaman ki Ömer Şerif Hüseyin'in askerleri veya Bedevi teröristleri Osmanlı askerlerini arkadan, Türk Müslüman askerlerini arkadan niye vurdular? Madem ortada bir fetva vardı, bir cihat vardı, Filistin cephesinde Osmanlı ordusu, Müslüman Türk ordusu iki ateş arasında kaldı. Bir tarafta Mısır birlikleriyle beraber hareket eden İngiliz birlikleri, bir tarafta bugünkü İsrail'i kuran Rothschild'in gerillaları, teröristleri, Nili teröristleriyle beraber hareket eden Mekke Emiri Şerif Hüseyin'in teröristleri. Bugün Rabia yok hükmündedir. Böyle bir şey yok. Bugün Rabia niye gündeme geldi? Bizim Rabıta kitabımızdan sonra gündeme geldi. Bundan önce bu kadar gündemde değildi. Sizin de desteklerinizle, bazı gazeteci yazar arkadaşların destekleriyle ikinci baskıya geçtik.
Sayın Hüseyin Hakkı Kahveci, araştırmacı, stratejist, yazar, çok sayıda kitabı var. Özellikle bu konularda önemli araştırmalar yapıyor.
Türkiye'yi yönetenler, Mustafa Kemal Atatürk'ten sonra Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetenlerin hiçbirisi Mustafa Kemal Atatürk kadar büyük bir zekaya ve dehaya sahip değillerdir. 1970'li yıllarda bu Edip Yüksel'in kendi beyanıdır. İlk olarak Rabıta'nın Türkiye'deki işlerini yapması için ciddi paraların teklif edildiği kişi Edip Yüksel'in babasıdır. Müfit Yüksel var televizyonlarda bilirsiniz. Bu isimler söyleniyor. Edip Yüksel'in kendi beyanı var, video kaydı var. Bizde de var bu. Biz buradan söylüyoruz ve Edip Yüksel ısrarla bir şeyi söylüyor. Babam bunu reddetti diyor. Fakat diyor Fatih Camisi imamı, bugün Habertürk'ün de yönetim kurulu başkanı olan Fatih Saraç'ın babasından bahsediyor. Onlar kabul ettiler diyor bunu diyor. Aynı zamanda YÖK Başkanı biliyorsunuz abisi de Fatih Saraç'ın. Alo Fatih diye gündeme çok gelen isimler bunlar. Nasıl 1980 ihtilalini arkasında rabıta örgütü çıkıyorsa ortaya, bugünkü yaşanan süreçlerin tamamında da İhvan denilen tamamı dünyada kendilerinden başka hiç kimsenin varlığına tahammül edemeyen Yusuf El Kardavi gibi bir katil fetvasını vermiş, Suriye'de fetvayı vermiş bir katilin ne işi var Türkiye'deki kamu kurum ve kuruluşlarının açılışlarında, konuşmalarında, devlet erkanının huzurunda ne işi var?
Evet.
Birisi bunu açıklasın.
Kimse bunu açıklayamaz.
Şimdi Sayın evet.
Ha o zaman kalkarlar size derler ki siz teröre destek veriyorsunuz. Buyurun. Ekmelettin İhsanoğlu'ndan bahsedeyim. Ekmelettin İhsanoğlu ismi 1970'li yıllarda MHP lideri Alparslan Türkeş'in danışmanları arasında geçiyor. Böyle bir rastlantı olabilir mi? Danışmanları arasında geçiyor. Ve işte Usame Bin Laden üzerinden Afgan cihadı lansmanıyla işte Hikmetyar gibi terör kılıklı zihinsiz kişilerin CIA tarafından beslenmesiyle ki CIA'nin raporlarında Hikmetyar'ın 600 milyon dolar CIA'den para aldığı yazıyor. Bu kadar net. Bunu söyleyelim.
Ne için veriliyor bu para?
Bugün Hikmetyar Türkiye'de tedavi görüyor.
Evet.
Düne kadar Hikmetyar neredeydi sorusunun cevabına bakarsak, düne kadar Hikmetyar Katar'daydı. Taliban Katar'da ofis açmıştı. IŞİD'in aracıları Taliban, El-Kaide'nin Katar'da ofisleri vardı. Türkiye'de olan, İstanbul'da olan Suriye muhalefeti denilen terör çeteleri de bir müddet sonra Katar'a götürüldü. Hepsi Katar'daydı bunların. Merkezi Katar olarak konumlanmışlardı. Fakat bu süreç içerisinde Mısır hükümetinin baskısı, Rusya'nın Birleşmiş Milletler'deki baskısı, Amerika Birleşik Devletleri'nin kabulüyle Yusuf Kardavi ve birçok ihvancı, Hamasçı diyelim Katar'dan sınır dışı edildi. Bunlar nereye gitti sorusunun cevabını Gaziantep Havaalanı'na inen Katar uyruklu belirsiz uçaklarda bulabiliyorduk o tarihlerde. 15 Temmuz darbe girişiminden sonra Yusuf El-Kardavi denilen kanlı katil fetvasını veren sözde alim, İhvan-ı Müslim'in 2 numarası, Müslüman kardeşlerin 2 numarası olan kişi Konya'da 15 Temmuz darbesiyle ilgili meydanlarda nutuklar atıyordu. Türkiye böyle bir ülke değil. Fakat bir şeyi söylemiyorlar bakın. Evet, tek bakın. Herkes yapıyor.
Görüyoruz.
Düzce'deki AKP'li belediyenin yapmış olduğu heykel. FETÖ'cü imamlar gözaltına alınırken vermiş oldukları şifre. FETÖ terör örgütü lideri Gülen denilen kişinin yapmış olduğu Rabia işareti.
Terörist başı.
Devam edelim burada Sayın Erdoğan'ın da ve aynı şekilde Yahudilerin çok önemli tarikatlarının, tepe tarikatlarının da yapmış olduğu. Bakın. Şimdi burada da var. Bakın. Sembollere bakın. Görüyor musunuz yani? Şimdi bu nedir yani? AK Parti hükümetleri birebir Rabıta 1976 Kongresi'nde alınmış olan kararları uygulamaktadır. AK Parti hükümetinin davetlisi olarak Rabıta 2009 yılında Mardin Artuklu Üniversitesi'nde Cihat Fetvaları Kongresi düzenlemiştir. Bu Cihat Fetvaları Kongresi'nde alınan kararlar kime karşı alınmıştır? Dün Suriye'ye, bugün Türk milletine karşı alınmıştır. Yani bunun gibi Türkiye Cumhuriyeti Devleti gibi iyi bir çiftlik bulamadılar. Suriye halkı direndi.
Maalesef bizim halkımız henüz direnmiyor. Henüz bir şekilde bir direniş göstermiyor. Uygulanan cihat fetvaları birebir 2009 yılında alınmış olan Cihat Fetvaları Kongresi'ndeki kararlar uygulanıyor. Cihat Fetvaları Kongresi Mardin Artuklu Üniversitesi'nde yapılan kongre Sayın Erdoğan'ın Başbakanlığı döneminde ve himayesinde yapılmıştır. Kongrenin düzenleyicisini Sayın Sebahattin Ünkibar yazmıştı. Emrullah İşler, Rabıta'nın okuttuğu etki elemanı Emrullah İşler dönemin Başbakanlık Başdanışmanı olarak orada bizzat düzenlemiştir. Peki neresidir Rabıta'nın merkezi, İhvan'ın merkezi? Mısır. Aynı zamanda İngiltere. Rabıta'nın merkezi neresidir? Riyad'sa aynı zamanda diğer merkez de İngiltere'dir. Biz neyi konuşuyoruz burada ya?